İYİ Parti Burdur Milletvekili aday adayı Özgür Coşar, İYİ Parti teşkilat mensuplarına hitaben bir basın açıklaması yayınladı. Coşar, yayınladığı basın bildirisinde şu ifadelere yer verdi. İyilik Hareketi'nin fedakar mensupları, İYİ Parti'mizin, Burdur'umuzun saygıdeğer il, ilçe, kasaba teşkilatları başkanlarım, kadın ve gençlik kollarımızın değerli yönetim kurulu üyeleri, yolumuza baş koymuş, omuz vermiş fedakar arkadaşlarım. Hepinizi öncelikle Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Sevgili kardeşlerim, İyilik Hareketi'nin yiğit dava erleri, ülkemizde yapılacak on dört Mayıs yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri için aday adayı olarak ulvi bir vazifeye talip oldum. Öncelikle partimizin saygıdeğer büyükleri ve genel merkezimizin üst düzey yöneticileri, Burdur teşkilatımızın değerli mensupları ile yapmış olduğum istişareler sonucu böyle bir karar aldım. Ben otuz yılı aşkın bir süredir özel sektörün en saygın holdinglerinde gerek yurt içi gerekse yurt dışında en üst kademelerde görev yaptım. Görev yaptığım süre içinde dünya çapında ilk kez uygulanan mega projelere imza attım. Çalışmalarım sonucu birçok ödüle layık görüldüm. Artık bu zamandan sonra vatanıma, ülkeme ve güzel Burdur'umuza hizmet etmenin vakti geldi deyip çekip geldim. İş hayatında edinmiş olduğum tüm tecrübemi artık hizmet yolunda milletime aktarmaya geldim. Sizlerle beraber Burdur'umuzun makus talihini değiştirmeye geldim. Aziz kardeşlerim, ben hayatım boyunca büyük düşündüm. Çok şükür Rabbimize ki hep başarılı oldum. Çok büyük projelere hayatı geçirdim. Burdur'umuz için de büyük düşünme vakti geldi. İlimizin tüm sorunlarını ve çözüm yollarını çok iyi biliyorum. Aklın, bilimin öncülüğünde tecrübemle binlerce gencimizi iş ve aş sahibi yapacak projeleri hep birlikte kuracağız. Gerek devlet, gerekse özel sektörde çalıştığım dostlarımın sağlayacağı imkanlarla tarım, hayvancılık alanında üretimi destekleyip bu ürünleri sanayileşerek markalaştıracağız. Burdur'umuz kısa zamanda inşallah ülkemizin parlayan yıldızı olacak. İlimizi Hollanda ile yarışır hale getireceğiz. Turizm, spor, kültürel zenginliklerimiz sanat dallarında büyük hamleler gerçekleştirecek. Hızla kalkınan bir Burdur'umuz olacak. Ben buna kalben inanıyorum. Bunun hayali ve heyecanıyla yaşıyorum. Ben büyük düşünüyorum. Sizler de büyük düşünün. Gelin hep birlikte hayalimizdeki Burdur'u inşa edelim. İYİ Parti'nin güzide idarecileri, yiğit dava kardeşlerim.
İşte kalkınmış, mutlu insanların yaşadığı bir Burdur için sizlerden bana destek vermenizi istirham ediyorum. Sözüm olsun. İYİ Parti Burdur Milletvekili aday adayı Özgür Coşar.